Sexting nedir? Sexting, sosyal medya ve dijital iletişim araçları üzerinden cinsel içerikli fotoğraf ve video paylaşımına verilen isimdir. Sexting, çocuklarda yaş gruplarına göre farklı etkiler gösterebilir ve iki kategoride değerlendirilir. Bunlardan ilki, yaşça büyük bir kimse tarafından çocuğa karşı yapılan sexting, diğeri aynı veya yakın yaş grubu arasında yapılan sexting'tir. Her iki şekli de çocuğun zihinsel ve psikolojik gelişimini olumsuz etkilemektedir. Aynı yaş grubu içerisinde gerçekleşen sexting'de beğenilme ve kendini beğendirme duygusu ağır basıp, en ufak bir eleştiride çocuğun yeni oluşmaya başlayan kişiliği ve özgüveni etkilenebilir. Sexting sanal zorbalığın yüksek oranda görülebileceği bir mekanizmadır. Çocuğun veya ergenin kendine olan güveninin kırılmasına sebep olduğu gibi bazı zamanlarda intihara dahi neden olabilmektedir.